Salam dostlar, bu gün sizlərə yepyeni bir video çəkirik. Bu gün videomuzun adı nədir? E, bugünkü videomuzun adı e, Sadiqə ad gününə aid sürpriz bir e, hədiyyə hazırlamaq istəyirəm. E, burada 40 şarımız var. E, həqiqətən 40 şar var və e, saxta güllərimiz var. Bu saxta güllər Sadiq qaftan içəri girərik ki, başına tökəcək. E, Zahmet olmasa siz de kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Aziz dostlar, şimdi biz bir bir şarlar şişirdip atmak isteriz. Bilirsiniz, e, yani bilmirsiniz, e, Sadık esasen heyvanlı şarlar daha. Heyvanları çok sever ve şarları da çok sever. E, bu şarlar üstünde zebra, meymun, e, fil, e, aslan. Şimdi bir hayvan e, heyvanlar var. Biz bir bir onda şarlarımızı şişirdik. Bir, bir videonu bir dəqiqəliyinə dayandırıram. Zahmet olmasak 1 bir dəqiqə siz de bir saniyə kanala like edin. Bəli, olmayı unutmayın. Tik. Bye. star biz deyir iç şarlar şedə sonra sizlərlə gələk birlikdə görsənək Sadiq də içəri gitsin. Onda biz birinci yerə şarları şişirdək, sonra sizlərlə birlikdə olaq çünki belə şarları belə şişsək yoxsa, yəni çox çətin olacaq iş, video daha da uzanacaq. Zəhmət olmasa mən bir dəqiqə, yəni mən bir dəqiqəliklə siz bir dəqiqəliklə videonu bağlayacam və sonra sizinlə birlikdə burada şarlarımız da və Sadiq də olacaq. Gördüğünüz gibi elimde şey e, ee, saat geç geldiğinde çağıracağım gelsin. Gel! Başına dökeceğim bunu. Bak, buraları senin için hazırladık. Sağ olun. Kameraya, kameraya de. Sağ, sağ olun. Ne sağ olun? Bu, buranı sevdin bilirsen e, dostlar bu arada bu şarjlar üçün biz bir saat erledik hətta ağzımız da yoruldu e, şarjlardan dolayı için sadece sevindirmek istedik sadece seni dostlarımızın ne demek istiyorsun hmm, Hı -hı. çok sağ olun kanalımıza like atın abone olun Bəli, her de dostlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın bye bye